Biz konsept olarak İtalyan mutfağıyla Türk mutfağını sentezlemeye çalışıyoruz. Burada da Balıkesir'in yöresel ürünü olan kokoreçi aslında pizza ile birleştirmek istedik.
Ee, nasıl peki tepkiler?
Tepkiler çok güzel. Balıkesir halkı kokoreçi çok seviyor. Hatta farklı şehirlerden bile bunu gelip denemek isteyen çok misafirimiz oluyor. Tepkiler çok güzel. Kokoreçte İtalyan peynirleri yani mozzarella ve parmesan gibi ürünlerle de birleştirdik. Ayrıca domates ve soğan söğüş de kullanıyoruz. Tabii ki tercih etmeyen müşterilerimize sadece kokoreçle birlikte de servis edebiliyoruz.
Ee, bir de kokoreçli pizzayı bir yarışmaya soktunuz herhalde. Şimdi o konuyla ilgili de bir iki cümle alalım.
Tabii ki Avrupa standartlarında Tapelli Pizza diye bir e, program var. Biz de ona kokoreç pizza ile birlikte katıldık. Umarım Avrupa'nın en iyi elli pizzacısına bu kokoreç pizza ile birlikte girmiş oluruz. Gastronomi dünyasında Türkiye'yi besleyen bir şehir aslında. Peynir ve et ürünlerinde bu çok ön plana çıka- çıkıyor. Ee, Balıkesir'deki kuzunun bağırsağı çok özel bir ürün. Balıkesir kokoreçi çok farklı bir ürün. Balıkesir kuzuları çünkü çok taze ve e, doğal meralarda yetişiyorlar. Bizim kullandığımız kokoreç de bu konuda ön plana çıkıyor. Avrupa Birliği zamanında kokoreçi yasaklamıştı. Biz şu anda Avrupa standartlarında pizza yapıyoruz ve Avrupa Birliği'ne pizza ile birlikte kokoreçi tekrardan buluşturmayı düşünüyoruz.
Aynen. İlk defa denedim ben de. Gayet güzel. Ağızda da hoş bir tat bırakıyor.
Kokoreçi sever miydiniz? Normal.
Kokoreçi seviyorum. Yani normal gündelik hayatımda tükettiğim bir şey zaten.
Pizza ile birlikte nasıl olmuş?
On numara.